I will win that championship and retire with it. I am taking it home with me. I will be the last real champion in W W E. Take it, John!
Jey Uso'nun gizemli partneri Jimmy Uso oluyor ve A-Town Down Under'ı yeniyorlar. Maçtan sonra Gunther saldırıyor.
Setting up for a spear, and Jey trips, and Gunther gonna take advantage. It is
Lyra Valkyria, Raquel Rodriguez'i yenerek kemerini koruyor. Maçtan sonra Liv ve Raquel'in saldırmasıyla Bayley yardıma geliyor. Rhea Ripley önümüzdeki hafta için Iyo Sky'a karşı rövanş maçına hak kazanıyor. Bianca Belair maçın özel hakemi olacak. El Grande Americano Dragon Lee'yi yeniyor. C M Punk bu haftaki SmackDown'da WrestleMania'daki maçları için kontratların imzalanacağını açıklıyor. Penta ve Bron Breakker maçı Judgment Day müdahalesiyle sonuçsuz sona eriyor. Dominik Penta'yı Judgment Day üyesi olmaya davet ediyor. Ancak Penta reddediyor. Judgment Day geceyi ayakta kapatıyor.